Abi ben geri zekalı mıyım? Ben niye Ice Tea'nin üstüne kahve içtim ki ya? Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kaan ve bugün sizlerle birlikte ne mi yapıyoruz? Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte şehrin içinde polislerden kaçıyoruz.
Aç lan kapıyı.
3. sezonun ilk bölümüne hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, tekrardan buradayız. Yine bu koltuktayız. <laughs> Yine şehrin içine gideceğiz arkadaşlar. Videoya geçmeden önce like atıp abone olup zil tuşunu bir açar mısın kanka? Bekliyorum. Açtın mı? Tamam, çok teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, videomuza geçtik, görüyorsunuz. Evet arkadaşlar, artık yeni bir şehrin içine geçeceğiz arkadaşlar. Los Francos City. Los Francos'un ne C'si ya? Açıklamasına baktığımızda looks like hell really has frozen over. Önceden kanka zaten coin'im yok biliyorum. Önce The Big Freeze'in içine ediyorduk arkadaşlar. The snow covered city looks fantastic at night. Bu city'miz arkadaşlar karlı ve buzlu. Yine bastım. Karlı ve buzlu bir şehrin içine geçeceğiz arkadaşlar artık ve bu böyle polislerde de yeni bir şey daha eklendi arkadaşlar. Artık bize barikat da kuracaklar arkadaşlar bu arada. Bir tane özel harekat minibüsü işte. Bir tane de özel bir asker elinde pompalı var. Barikat kuruyor. O da eklendi. Neyse abi, şimdi polisler high'da. Tamam, her şeyi ayarlamışız. Play'e, ay öldürme limiti niye bir oğlum? Hadi 10 olsun. Play. Kulaklık düşme, gözünü seveyim. Çok sıcak diye takmadım kafa üstü. Evet görüyorsunuz. Etraf full karlı arkadaşlar, görüyorsunuz. Size sabah. Etraf karlı. Ve arkadaşlar ve sular da arkadaşlar buzlu. Yani sular donmuş. Reis sakin ol. Sakin ol. Kanka bir arabanı versene ya sana zahmet. Şimdi sizlere buzulları göstereceğim arkadaşlar. Kanka sana da çarptım ama kusura bakma. Ha, gösterebilirsem. Bu arada arkadaşlar bir yarış pistimiz var arkadaşlar. Yine yarış pistinin içine de girebiliyoruz. Önceki şehrimizde de yarış pisti vardı. Bu arada arkadaşlar bu harita şey haritası. Hikaye modunda 3. bölüm müydü? Hikaye modunda galiba. Evet, hikaye modunda 3. şeydi. 3. bölümdeydi. İşte bakın görüyorsunuz. Sularımız buzlu, yani artık suya düştüm derdi ortadan kalktı. Sadece buzda böyle kayma derdi çıktı şimdi arabayla.
Bak nasıl zorluyor araba. Buzluğa mı girdin lan sen? Oha, polis arabasını ne ara çaldın? Aa, gitti. Hayvan. Rocket time. O nasıl kaydı ama. Görüyorsunuz böyle kayıyoruz ve farklı farklı yerlerimiz de var. Şimdi oğlum benim şehrin içine etmem lazım. Bak çok boş yapıyorum. Hemen adama çarptım. Daha iyi oldu. Hop şöyle pat. Şöyle bir daha pat. Şimdi kendi arabam da patlayacak. Çekil. Evet, benim arabam da patladı. Polislerimizi 2 yıldız yapmış oldu. Bana hızlı bir araba var. Bu olur. Olmadı. Pat. Oha. O nasıl kaymaydı lan öyle? Ver Evo'yu. Allah razı olsun.
I need your car.
Şurada insanlara da çarpalım. Pat. 2 kişi. O 3. 4. Bir tane roket oldu. Çekil. Araba patlayacak. Kaç? Joystick basmadım. Hiçbir cacık olmadı. Şu. Güzel bir cacık oldu. Dur hemen binmem lazım arabaya.
This is my car now.
Sen bana saldırıyordun daha demin değil mi? Al bomba. Bir sürü bomba. Arabam patlayacak şimdi bak. Çok yanlış zamanda indim ve uçtuk yani. <laughs> Sen benim arabamı çalarsın he? Arabamı geri ver. Arabayı tarıyorum şu anda. Çok güzel abi. Lan sen öleceğim bunun yüzünden. Baba hocam nasıl dalga geçiyorum. Hop. Ama nasıl taktik uygulamışım. Çok iyi taktikti bence. Av. Polis abi sen bana en iyisi bulaşma. Ben arabanı çalayım gideyim. Taksiye de sağa bozuk attım, hadi görüşürüz. Of çok pis çarptık. Şuradan bir ağzına. Artık uçmak rahat arkadaşlar. Sadece araba kayma derdi var şu anda. Taklatma çok güzel. Evet şu anda çok güzel bakın. Drift yapıyoruz. Çok mükemmel. Şuraya bir gelirsek tamam. Araba devrildi. Sana sıkıntı bak. Patlayıver zaten. Bak. Nasıl kayıyor abi. Güzel bir araba. Aa, otobüs olur. Otobüs olur. Ver.
Get out.
Şunları da sıkalım iki kişi. 4 yıldız oldu. Devremi getirin bana. Bakın burada telefonlar var. Telefonlar artık yok. Sen nasıl yanmadın? Oo böyle etrafımız.
Polis çeviriyor. Aha. Devrem. Devrem içindekiler nerede ya? Oo, bak ileri barikat kurmuşlar, orada da özel askerimiz var. Hop ezdim seni. Barikatı da parçaladım. SWAT'ı mı çalsam acaba? Çok kararsız kaldım. Elim niye şeyde? Devrem. Önce almam lazım. Yemin ediyorum tam zamanında bindim arabaya, yoksa ölecektim. Oo. Dur dur, sakin ol, sakin ol. Yuh, yokuşa barikat kurmuş. Yapacak bir şey yok. Bana korna basmak yasak. Kaç kere söyleyeceğim. Şöyle seni de patlatamayız. Senin de kafana bazuka attı. Polisler 6 yıldız oldu. Şimdi tank gelirse büyük ihtimal nanayı yemiş bulunur. O devrildi. Oh my god. Ne yapacağım? Gir şuraya, gir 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 gir. Tank geliyordu abi, tank geliyordu, dur. Tankçı abi gözünü seveyim, bana bir şey yapma. Lütfen bana zarar verme. Burada tank yoktur inşallah, bakayım. Tank yok orada. Barikat mı kurmuşlar? Sanırım orada barikat var. Evet, barikat. Şöyle hop. Kanka sen ne yapıyorsun? Baksana artık daha çok polis geliyor. Gece çok polis gelmiyor daha böyle. Böylece ne oldu? Böylece daha da eksi oldu. Allahu Ekber. Biz ne halt yiyeceğiz? Haydi kafana bozuk atarım seni. O tankı benim. Düşman tankı çaldı. Tankı çaldı, tankı çaldı. Çabuk çabuk, tankı çaldı. O benim peşimi bırakmaz bu arada. Tankı çaldı çünkü. Bu arada tankı da o barikat kuran asker kullanıyor. Asker de oluyor mu ya? Yok. Tam herhalde her neyse. Şöyle mükemmel bir iniş yaptık. Araba patladı. Kaç. Keşke inmeseydim. Öyle sıfır park etmiştim ya. <laughs> Evet şöyle alalım. Polisler hala 6 yıldız. Herhangi bir tank gelip beni küçükleyebilir. Yani nanayı yiyebiliriz yani. Şu an bir tank gelirse. Abi senin kafana pompalı sıkacağım. Sana da sıkacağım. Ölmüyor oğlum. Nasıl ölmedin sen? Gelme gelme gelme. Mecbur buna bindim. Yapacak bir şey yoktu. Ölecektik yoksa. Geç şu ara sokakta. Ara sokak ne oğlum? Yol olmayan yolda. Şöyle bomba bırakalım. Tamam, rokete geri dön. Roketimiz de az. 13 tane kaldı, Allah kahretsin. Roket biterse o Lamborghini'yi bana ver. Sonra ben kaçtım, hadi görüşürüz. Hadi let's go. Let's go. Size çarpmaya. Otobüsçü abi ne yaptın ya? Şöyle drift atalım mı şunu şöyle? Atamadım.
Sol için sağa kır. Ben sola kırdım ama. Bak şimdi şöyle bir uçuş. Spin attım. <laughs> Polise bak nasıl kayıyor. Hop, sana nasıl fake attım. Fake nasıl atılır bak böyle. Şuraya bir çıkalım abi, şuradan bir atlayıverelim. Mükemmel dostum. Ama oğlum bir şeyler oluyor. Allah. Allah. <gasps> Minigun vardı, kaçırdık minigun. Çabuk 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 kaç çabuk kaç. Ne geziyorsun öyle? O ne? Bu ne iniyor? Bu ne iniyor? Bu Feijor'da. Ya da ikisi de Feijor'da. Hop, şöyle bir sıkalım. Nereye kaçıyorsun? Sanki kaçabileceğiniz pompalı var elimde. Hayırdır? Acaba 6 yıldızın üstü var mıdır? Şu an yok gibi ama. Belki sadece yok diye gözüküyordur. Belki var. Belki üstten helikopterler bombalayacak. Devrem. Pat diye sıkayım şöyle sana. Ha? Bir anda bilsem ne olur acaba? Yakalanır mıyız? Yemin ediyorum yakalanacaktık. Hemen binelim. Turkcell niye mesaj atıyorsun bana? Video ortasında. Oğlum şu an kaç insan öldürmüşüzdür var ya. Siren sesi gelmiyor. Yok geldi. Tank sandım bir an geldi. Korkmadım değil. Tank reis nerede? O acaba şey, düşmanımız hala tank mı kullanıyor acaba? Düşmana gidip bakacağım, şuraya bomba atayım. Bazuka lan, ne bombası? Oha, drift atıyor. Bakalım düşmanımız hala tank kullanıyor. Tank kullanıyorsa nanayı yedik. Ya bir şekilde ondan çalmam gerekiyor tankı. Şöyle bir çıkalım yokuşu. Hop. Yokuşu çıktık. Reis sen neredesin ya? Hala mı tank? Tankı bırakıp aşağı gitmiş geri zekalı. Oho, artık tankım var. İşte bu devrildi. <laughs> Aşağı inişi senin ağzına tükürmeye girdi. Telefon çok sinirli bu arada. Benim şu an. Artık kendime parmak izi almam lazım yeter. Şuradan atlasam tank döner mi diye korkuyorum. Şöyle dönebilirim. Hop. Aha neredesin şimdi? Oradasın. Biliyorum. Harita oraya gösteriyor. Aşağıdayım. Lan. Aha burada. Sen ne yapıyorsun burada 2 saattir? Geri zekalı. Tankı da bırakmışsın zaten. Çok büyük bir halt yedim. Kaç. Kaç. Çok büyük bir halt yedim. Tank gitti. Gitti güzelim tank. Tüh. Yapacak bir şey yok. Tank. Oğlum U dönüş mü yapıyor?
Hop. Çekler beni. Pompalıyla öldürecekler. Allah. Araba bulmam lazım çok acil. Hulk yapacak çok zaman. Ver. Ver bakayım.
Nice car. I'll take it.
Aa, çıkmıyor. Geri yokuş çıkmadı. Böyle dönelim. Şu arabayı düşmanı biraz öldürmem lazım abi, yoksa video çok uzun olacak. Allah. Hadi be. Niye gitmiyor bu? Aa, kaldı. Son roketimi senin için harcayacağım. Helal olsun. Triple kill abi. Arabanın önünde ne arıyor? Ver arabayı.
Hope you understand.
Ayağını İyi be kanka. Düşman nerede ya? Şurada adam var mı? Aa, sağ tarafta abi. Şöyle gidelim. Bu arada silah Allah. Bu arada vapur. Vapur da var. Neyse beni yarı yolda bırakmaz. Düşman o tarafa doğru şu an. Video çok uzun olacak. Uzun zamana göndermede aksilik yaşıyorum. Lan nerede bu? Sağ sağ sağ. Çekil. Aha be kanka sen Allah Allah sen. Allah bak, nasıl fark etmedi hemen. Pat. Allah, ben de öldüm. O tek tek mermi öldü. Polis abi in arabadan. Eyvallah. Roketim var. Oley. Yine roketim var. Yine roketim var. Aha, arkamda. Çal lan. Hadi çal. Hadi otobüsü çaldı abi. Otobüs patla artık. Otobüs niye patlamıyor? Otobüs son bir ölüm. Bir kere daha ölmesi lazım. Vallahi billahi de öldü. Ola. Abi işte bu kadar. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Gerçekten bayağı uzun oldu. Yani oturduğum yere yapıştım yani o derece. Umarım ki videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar sizlere çok güzel bir haberim var. Yakında araba AVM videolarına başlayacağım arkadaşlar. Yakında dediğim ne zaman oğlum? Ayın 8'inde işte ben AVM'ye gideceğim. Ayın 8'inde AVM videosu çekeceğim arkadaşlar. Artık bu tür videolara da başlayacağım. Çünkü artık ben koleksiyon yapmaya da başladım. Hatta size ben koleksiyonumu bir göstereyim abi. Şimdilik arkadaşlar koleksiyonu böyle burayı tamamen Hot Wheels arkadaşlar Silver seri ve Premium arabalarıyla kaplayacağım. Yani şuraya kadar şu anda Premium ve özel seri. Bakın şu Premium.
Hız ve Öfkeli'den. Bu arazi canavarlarından. Bu hız makinesi. Bu Neon Spiders. Bu da Neon Spiders. Fast and Furious Villains serisinden. Bu da Mustang'in 60. yıl özel yapımı araba. Bunu bu arada dün aldım. 300 liraya. Özel seri, Silver serilere zam gelmiş. Neyse abi bakın burası da klasik. Burası da klasikler var işte, burada da görüyorsunuz. Şu Disney 100, şu Disney 100 arabası. Burada da Şahin'im var. Burada da işte Go Kart'la Batman'ler var tırın üstünde. Neyse abi, lafı çok fazla uzattım. Haydi görüşürüz.